Selamlar sevgiler YouTube. YouTube. Ha, ben şeylerim vardı, dur. Ayakkabıyı koyalım. Bizimkine bir selam verelim. Sen de iyi bir gün geçir tatlıcığım. Ben çok yoğunum ya. Yemek koyacağım ben. Üstümde eğrelti otu var. Eğrelti otunun moru neredeydi? Kaktüs koyayım biraz. Belki kaktüs de yemek oluyordur. Tamam, ben bir ruhlara bakayım. Yarın rüzgarlı bir gün. Ben evdesin. Tamam, iyi. Sinirli olmalar işimize geldi. Şu an başka işlerimiz vardı valla. Bugün de bir hafta sonu kasaba meydanında yıldız sezonu gerçekleştirecek. Yılın en büyük etkinliklerinden biri Şirin kasaba eşyalarını al gel diyor. Önce bir fazlalıklarımızdan kurtulalım. Evet. Ay, şunu şöyle koyacağım artık. Şunu şimdi topladığımız esnada şurada dursun. Enginarlarımızı aldık. Ayçiçeklerimizi aldık. Çin lahanalarımızı aldık. Tamam. Ayçiçeğim varmış. 8 tane buğday. Çin lahanası. Bir de ne topladım? Enginar topladım. Enginar. Ayçiçeği. Ve Çin lahanası. Tamam. Oo, meyvelerimizin reçellerini alalım. Pıt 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 pıt. Şöyle şunun bir tanesini koy. Şunun arta kalanlarını al. Bir de kirazdan alayım. Şimdi önce şu şeyleri bir yapalım. Tamam. Sonra şunu.
Tamam. Ve kiraz. İşte fıkırdamayan, çıtırdamayan kimse yok gibi. Koyalım. Bizim bir yürüyüşümüz yavaşlamış. Hemen onu halledelim. Bakalım meyvelerimiz ne alemde? 3 sıra oldular mı? Yok ama 2 sıra olmuşlar. Neyse şimdi bence alalım. Yani kesinlikle bu meyvelerin bu şekilde olması çok iyi. Toplaması da kolay oluyor. Her işimizi fıt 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 yapabiliyoruz. Güzel oluyor. Önce birazını şuraya koyacaklarımı koyacağım. İridiumlarımızı alalım. Güzel seviyede iridiumumuz oldu. 5 tanesi, 5 tanesini alayım. 5 tane şundan alayım. En azından biraz işimize yarayacak kadar toplayabilmişiz. Aferin. Ruhların keyfi yerindeyken gittiğimizde bize hem karlı olacak. Anlaşıldı. Bunu zaten biliyorduk. Bilmediğim şey değil ama işte bazen bekleyemiyoruz. İyi, oradan onu alabiliyormuşum. Wow. Aa, yok mu? Aa, şeyimi getirebilirim. Bir balığımı daha getirebilirim. Bir dakika, şu an heyecanlandım. Önce balığımı almak istiyorum. Eğer beğenmezsek bunun verdiğini. Sat sat. Sat sat. Sat sat. Tamam. Şu şeyimiz ne kadar kaldığına bir bakabilir miyim? 75. Bence o samanları ekleyelim ya. Aynen, bu samanları bir ekleyelim biz.
Kahvesiz de yürüyemez oldum ha. Kahvesiz yürüyemez. Evdeki kahveleri gene sulamadık ha. Herkes kendini sevsin. Kimse sevecek vaktim yok valla. Sütleri alamadım, farkındayım. Şurayı şöyle bir yapalım. Tamam. Şu ördekleri koyuyorum. Diğer yımyığıtalar duruyor. Şu morlara bak, ama çok mor olmuş. Bunu direkt satıyoruz. Tamam. Şimdi Joja Mart'ın oraya gideceğiz demiştik. Robin'e gidemiyoruz. Salı günü bugün çünkü. Bu beni biraz üzdü tabii. Bununla şu an yemek yapıp yapmadığımı hatırlayamıyorum ama koydum. Ayçiçeği direkt hiçbir yemekte kullanılmaz bence. Ama olsun. Şimdi şöyle 5 tane pil alacağım. Şimdi şunu yerleştirelim. Sonra Willy'nin dükkana götüreceklerimi halletmek istiyorum. Şimdi şöyle şunu, şunu, bu bir. Ay şunu da aldım, dur. 2. Ya bu sırayı komple alabiliyor muyum? Aynen. Ya bu niye geliyor ki? Ay yok bunu. Aa, bunu da alabilirim. Şu köşe yaparım. Tamam.
Bir tane daha mı koyabiliyorum? Tamam. Varsa var kardeşim, ne yapalım. Tamam. 6 tane oldu. 2 tane daha fışkiyeye ihtiyacım var. Sonrasında en azından buranın işini bir süre için halletmiş oluyoruz. Bu fışkiyeler ne lan? Neyse. Şöyle. Şimdi bizim... Aa, burada. 1, 2, 3, 4, 5 tane pile ihtiyacımız var idi. 5 tane iridium külçe ihtiyacımız var idi. Şu 5 taneyi alayım. Şu malzemeleri de koyalım. Tamam. Şimdi kerestelerimizi 200 yapmamız lazım. Ya o zaman ben şu şöyle bir bırakayım da ben kendim yürüyeyim ya. Böğürtlenler çünkü gerçekten şu an lazım. O zaman biz bir etrafı gezelim bugün. Şimdi bu işleri yaparken, Jojo'ya giderken yolda filan. Bak burada var. Ha burada var. Ha burada. Ha burada. Ha burada. Ha burada. Burada ama çok yerde var. Bunu da alalım. Şunu, şunu. Şurada bir tane kaldı. Yürü git lan. Aa, burada da var. Ah, maun ağacımı alayım. Aa, buraya ekeyim. Burada. Şurada, şurada. Ama çok yerde. Zaten şimdi şey yapabilsek artık, düzeltebilsek aslında şuraları. Hani burayı alıp, ah bunu almamışım. Direkt geçeriz buradan çöle falan, öyle yaparız.
Şimdi bir şunları alacağım ya. Gıcık oldum burada. Oy ama çok var. İşte bugün de toparlayalım buraları. Bir gün zaten yeter yani. Bir gün topladığımız yeter bize yani. Evde daha diğer şeyden de var. Kırmızıdan da var. Bu da bizi bayağı bir yerde de varmış yani. Kız! Bu ne? Daha fazla görmeyeyim diye kapatacağım gözlerimi. Bu ne? 200 tane yapsak mesela bugün o vakit bayağı götürecek bize. Yerden topladığım da böğürtlen. Şunun bir yanına gideyim bakayım. Abi! Şu fırtınacıdan bende var mıydı yok muydu algılamaya çalışıyorum ama. Hasır vardı bence. Bende fırtınacı yoktu. Heh, yağmur yağıyor. Yağmur yağıyor, seller akıyor, Arap kızı camdan bakıyor. Evli evine, köylü köyüne, evi olmayan sıçan deliğine. Siz biliyor musunuz bunu? Biz küçükken çok yapardık bunu. Böyle söyleyince sanki kendimi bir gerizekalı gibi hissediyorum. O zamanlar iyiydi yani. Haydi bakalım şık şık şık. Ama çok yerde var be. Yani olsun. Olmasın değil tabii ki de. Ha, ben daha Jojo'nun oraya gideceydim. Ben niye böyle geç kaldım ya? Aa, koş lan. Yaldır yaldır koş kız. Aa, Jojo'nun oralarda ne dönüyor ona bakacağız.
Evet biraz kızdık, şimdi hiç çıkmıyor, iyi mi? Neyse Juju'ya geldik. Gir bakayım şuradan. Oo. Oo. Bak şimdi. Bunu yaparız. Bunu yaparız. Bunu yaparız. Bunu yaparız. Bu nerede bilmiyorum. En zor şartlar altında bunu yaparız. Tamam. Oo. Çok şey istedin. O zaman şaraphaneyi açtırıyoruz gençler o zaman. Boşluk somon nereden çıkar ya? Kırlangıç balığı. Bırak ya. Kent Reis'le aramızı şu an şey yapamayacağım. Vallahi bayılırım. Uykum gelir, ayılırım. Ne olur ben bilmiyorum. Şık şık atıyor kalbim. Ritminde gitti şu kalbim. Ama ben bugün bunu 200 yapamazsam rahat uyuyamam. O yüzden bugün bunu 200 yapıyoruz. Aha. Hop. Hop. Ve 200. Şık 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 şık. Tam 200. Artık gönül rahatlığıyla işimizi yapabiliriz. Hatta daha fazlasını da bulduk. Güzel. Ya bir kere 3 tane düşmesi çok güzel ya. Bir de hepsi mor. Güzel. Ana, Willy'ye uğramayı unuttuk lan. Bazen bolca şapşal olabiliyorum. Satacaklarım yok mu? Şey. Bu nasıl oldu? Yani direkt buraya açıyorsun. Ha, güzel. Üf. Saçmalama. 20 taneyi bırak buraya, tamam.
Niye bu her yere düşüyor anlamadım ki ben. Durun şimdi hemen şey gitmemiz lazım. Şu keresteye koymaya. 46 tane var. 46'yı 12'ye bölsen 48 desen 4 gün tamam. Her yerde apaydınlık. Şimdi bunun 100 tanesini alacağım. Pırt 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 pırt. Bunu bırakayım. Hatta bunu da bırakayım. Yarın herhalde yağmur yağmaz. Ve uyuyalım. Bakalım bugün kaç para kazandık. Uuu. Şimdi öncelikle bak. Ördek, dinozor, yumurtalar, portakal, kayısı ne kadar ucuzmuş lan. Ya 13 tane mağara avucunu ne ara sattım ya. Hatırlamıyorum bile. Tamam. Güzel. 10. gün. 10. günde de kimsenin bir şey yoktu. Gençler şimdi bugün de sonlandırıyorum. Şimdi uyandığımızda Willy'e uğrayalım. Keresteleri alalım. Robin'e evi bir kat büyütelim. Elimizde var olan parçaları götürsek mi? Ne istiyordu? Şimdi bizim elimizde hangisi kesinlikle var? Bu var. Dinozor mayonezini yaparız. Diğerleri havyar. Ya sanki şu Mersin balığı bana havyar verecek gibi. Şarabı da yaparım da şu işte 5. nesne, yani hani boşluk somonu nereden bulacağımızı bir bakmak lazım. Neyse. Gençler kendinize çok iyi bakın. Ben şu boşluk somonu neredeymiş bir bakayım. Belki kolaysa yani şunu yaptıktan sonra şunun olması 14 gün. Bakacağız. Kendinize dikkat edin. Sonraki bölümlerde görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.